Cemil'i koca yaz bir kez gördüm odada. Görsen tanıyamazsın.
Allah aşkına.
Saç sakal birbirine karışmış. Böyle gözler çökmüş derbeder.
Dönmüş onlar da. Yarın gidip bir bakarım.
Ay ne aşkmış anlamadım ki. Sümüklü Lamia'ya bak sen. İnanır mıydım? Senin canın yok muydu? Bak sapasağlam ayaktasın.
Alay mı ediyorsun?
Yok canım. Namık'tan ayrıldın gık mı dedin? Gezdin tozdun bak ne hoş olmuşsun. Maşallah pek güzelleşmişsin.
Sen de biraz kilo mu aldın ne? Yüzün biraz toparlanmış.
Yok ayol, aynı kilodayım.
<laughs> Yakışmış ama yakışmış.
Hadi ben çıkıyorum. Oturun siz güzel güzel.
Ay bu ne şıklık Şükrü abi.
Toplantım var. Eve geldim, üstümü değiştirdim. Yazın iş güç zor oluyor tabii.
Ay şikayet etme. Allah'a çok şükür işleri çok yoğun. Başını kaldıramıyor. Adaya bile zar zor kaçıp geliyordu.
Aman iş olsun da.
Oo, e, hoşça kal Nimet. Tekrar hoş geldin.
Hadi görüşürüz.
Allah işini rast getirsin canım.
Akşam kalıyorsun değil mi?
E kalır tabii, bırakmam.
Ben biraz gecikebilirim ama yemeğe yetişmeye çalışacağım.
Güle güle canım.
Güle güle. Aman Allah muhabbetinizi artırsın. Maşallah.
Ay hep böyleyiz, ne var? Bildiğin Şükrü. E Namık hiç aramadı değil mi?
Arayamadı. Hiç açık kapı bırakmadım ki arasın.
Kenan'la prenses ayrılacak diye ümitlenmişti. Onlar barışınca iyot gibi açıkta kaldı.
Beter olsun. İlham almaktan vazgeçmişler. Nasıl barıştılar acaba?
Aman Kenan ondan ayrılır mı canım? İkisi de birbirini bırakmaz. Kenan yine patlattı bombayı biliyorsun. Albümü yok satıyor.
Öyleymiş. Ben dinlemedim daha.
Allah'ın günü gazetelerde, televizyonlarda. Cavidan'la Siyam ikizi gibi yanında yapıştı böyle, bırakmıyor artık peşini. İşi gücü de boşlamış. <laughs> Ayrılmıyormuş yanından.
Aman Allah mesut etsin.
Darısı başına. Bulamadın mı oralarda birini?
Ay birini mi? <laughs> Birilerini diyeceksin. <laughs>
Yemin et, anlat çabuk.
Aa.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hep oturdu mu ben gittiğimden beri?
Yedi bir şeyler ama.
Ben odamdayım, çalışacağım.
Peki efendim.
Hadi bakalım. Topu ilk getirene çikolata.
Nasıl özlemişler birbirlerini.
Bakalım kendi çocuğuyla ne zaman oynayabilecek.
Sen hile yaptın ama önce atladın.
Bu ay da müjde veremedim Afife. Olmuyor.
Verirsin. Her şeyin bir vakti, saati var.
Doktor bazı testler istedi, yaptırdım. Sonuçları yarın alacağız bakalım.
İtişmeyin çocuklar, itişmeyin, tamam.
Vallahi kafanı çok takıyorsun ya, ondan olmuyor. Psikolojik olarak etkileniyorsun. Bırak, düşünme o kadar. Rahat bırak kendini.
Kenan da öyle diyor ama ne bileyim. Ben bir an önce bir bebeğim olsun istiyorum.
Bir daha atıyorum.
Hayırlısıyla inşallah.
Tamam, bu kadar yeter, bitti.
Ya ya dayı yapma. Biraz çok az.
Ya bitti dedim.
Çok az.
Çalışacağım.
Lütfen. Ne?
Hadi bakalım hadi. Siz oynayın kendi kendinize.
Hadi yarış yapalım. Hayır, ben seninle yarışmam.
Yarışmazsan yarışma. Topu ben yakalayacağım.
Ya.
Efendim dayı.
Alo Kenan, nasılsın oğlum?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Döndük biz, evdeyiz.
Afife söyledi.
Cemil'in vaziyetini de söyledi mi?
Evet.
Günden güne daha da kötüye gidiyor Kenan. Gözümün önünde eriyor. Bildiğin gibi değil. Adada burnumdan getirdi. Buraya geldik, burada da aynı.
Öyleymiş.
Ee, ben seni şey için aramıştım. Şey için. Eğer Lamia'nın nerede olduğunu biliyorsan...
Bilmiyorum.
Ya, keşke bir haber alabilseydik. Perişan olduk. Mahvolduk biz. Bittik. Allah korusun çocuğuma bir şey olacak diye korkuyorum. Onu bu halde görmeye dayanamıyorum Kenan. Acı çekmesine katlanamıyorum.
Bence çok fazla büyüdü bu konu. Profesyonel yardım alın en iyisi. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Söylüyorum ama istemiyor. Onun ilacı Lamia. Bir tek Lamia. Bir bulsam onu, bir bulsam. Hemen evlendireceğim, hemen.
Bu ne değişiklik.
Yok Kenan, yok. Artık ne çevremi düşünecek halim kaldı, ne de seçmeni. Böylesi daha kötü. Bana oğlum lazım, öyle değil mi?
Lamia kendi yolunu seçti dayı. Cemil'le evlenmek isteseydi burada kalırdı.
Öyle de.
Bence rahat bırakın onu. Kapansın bitsin bu konu.
Öyle demekle olmuyor işte. Kapanmıyor bir türlü.
Çocuğunu özlüyordur belki de.
Evet, bir de çocuk var. Özlemez mi? Özlüyordur tabii. Ee, neyse, sen çalışıyordun belki. Meşgul ettim, kusura bakma.
Rica ederim.
İyi günler.
Sana da.
Kabahat sana dert yananda.
Teşekkür ederim. Hem haber verdiğin için hem de bebeğime kan verdiğin için.
Her ne kadar birbirimizden hoşlanmasak da biz kuzeniz Cemil. Senin bebeğin benim yeğenim sayılır.
Doğru.
Kurtulacak bebeğin, merak etme. Alacaksın kucağına. Koklayacaksın. Gözünün önünde büyüyecek. Ben senin yerinde olsam ne yapar eder sahiplenirdim çocuğumu. Onun başkasının yanında başka bir adama baba diyerek büyümesine izin vermezdim.